Ayşe Hasret ve İngilizce öğretmenimiz Hint Anaya ile birlikte Profesör Deniz Yıldızları alkışlarınızla. Hümeyra Begüm Akın, Nil Hasırcı, İpek Nur Aygün, Bilge Nehir Güler, Erva Pala, Defne Hacıoğlu, Nil Çetin, Elif Armin Aslan, Sarp Deniz Kuş, Bestami Küçük, Eymen Bilal Ercan, Nihat Baran Sayan, Nazım Şen, Emir Sönmez, Kenan Mir Serin, Kıvanç Patsaman Salı, Ali Çınar Bestaş, Ahmet Talha Kamış, Melike Beyazal, Niyazi Beyazıt Kıvrak.
Evet profesörler, teşekkür metnini sunmaya hazır mısınız? O zaman kocaman alkışlarla başlıyoruz.
Bizler Çocuk Üniversitesi öğrencileri olarak öncelikle bizleri Bursa Çocuk Üniversitesi'ne seçerek gönderen anne ve babalarımıza çok teşekkür ederiz. Ve bizlere böylece donanımlı, güzel ve doğayla iç içe bir ortamda eğitim koordinatörümüz Mine Sönmez'e, eğitim almamıza olanak sunan Sayın Gıyasettin Bingöl'e, Genel Müdürümüz Sevinç Ercan'a, İngilizce, İngilizce koordinatörümüz Ebru Turhan ve Ayşegül Düzgün'e, sevgisi, ilgisi, güler yüzüyle her zaman yanımızda olan müdür yardımcısı Güneş Akçay'a, bizlere hayatımız boyunca yardımcı olacak bilgileri veren, sevmeyi, sevmeyi, paylaşmayı, en önemlisi iyi birer insan olmamız için gerekli her şeyi öğreten sınıf öğretmenlerimize, İngilizce öğretmenlerimize ve tüm branş öğretmenlerimize, her sabah güler yüzüyle bizi karşılayan Hanife Hanım'a, hasta olduğumuzda bizimle sevgiyle ilgilenen Esengül Hemşire, okulumuzu en güvenilir şekilde koruyan güvenlik ekibimize, bizlere birbirinden güzel yemekler kuran sofra grubuna, Anaokulumuz, anaokulumuzun pırıl pırıl yapan teyzelerimize, bizleri her sabah evimizden alıp akşamları da evimize bırakan servis amcalarımıza çok teşekkür ederiz.
Şimdi de değerli öğretmenlerimiz Tuğba Akbulut ve İngiliz